Rüyada jilet görmek. Rüyada jilet görmek, bir türlü sonlandıramadığınız işinizin kısa süre içerisinde çözüleceğinin işaretidir. Eğer belli belirsiz bir durumdaysanız, bu durum yakın zamanda netlik kazanacaktır. Örneğin herhangi bir terfi bekliyor fakat bir türlü haber alamıyorsanız bu terfi gerçekleşebilir. Rüyada jilet görmeniz yarım kalan işlerinizin kısa zamanda tamamlanacağı anlamına gelir. Rüyada kırık jilet görmek. Eğer kırık bir jilet görmüşseniz kafanız çok karışmış ve belirsizlik duyguları sizi ele geçirmiş demektir. İçinde bulunduğunuz durumu ve seçeneklerinizi bir kağıda yazmanız, değerlendirme yapmanıza yardımcı olabilir. Öncelikle kafanızı boşaltmalı ve sorunlara daha gerçekçi bir şekilde bakmalısınız. Rüyada temiz jilet görmek. Rüyanızda temiz bir jilet görmüşseniz iş yaşamınızda ve özel yaşamınızda olumlu yönde gelişmeler yaşanacak demektir. İş arkadaşlarınız ve yakın arkadaşlarınız başarılarınızdan hoşnut olmayabilir ve sizi kıskanabilirler. Rüyada paslı jilet görmek. Çok rahat gerçekleştirebileceğiniz düşündüğünüz işleriniz aslında sandığınız kadar kolay olmayabilir. Bazı zorluklarla ve beklenmedik durumlarla karşılaşabilirsiniz. Bir başka yoruma göre de jilet görmek pek de iyiye yorulmaz. Kaygılarınız sizi zor duruma sokabilir. Kolayca aşabileceğiniz sorunlar bile karamsarlığınız yüzünden çıkmaza girebilir. Umutsuzluğa düşebilirsiniz. Bu uyarı niteliğindeki rüyayı dikkate alın ve zorluklar karşısında pes etmeyin. Rüyada jilet görmenin psikolojik yorumu. Rüyanızda jilet görmek bazı zor ve önemli kararlar almanız gerektiğini göstermektedir. Seçenekleri iyi değerlendirmeli ve ince eleyip sık dokumalısınız. Vereceğiniz bu karar konusunda çok zorlanıyorsunuz. Yaşamınızı dengede tutabilmek için seçenekleri iyi değerlendirin. Rüyada ustura görmek. Rüyada ustura görmek, düşmanlık yaşanmasını alamet eder. Rüya sahibinin anlaşmazlığa düştüğü, hiçbir şekilde bir orta yol bulamadığı ve kesin bir kararla yollarını ayırdığı bir kişi ile aradaki çekişmeyi sürdüreceğine, her iki tarafında konuyu kapatmaya yanaşmayacağına ve intikam yoluna gideceklerine rivayet edilir. Rüyayı gören kişinin, uğradığı haksızlığı unutmayacağına, yeri ve zamanı geldiğinde sorumlularına bunun hesabını soracağına işaret eder, bir diğer yandan da erkek bebek olarak değerlendirilir. Rüyada ustura ile tıraş olmak.
Bir kişinin rüyasında kendini ustura ile tıraş olurken görmesi şanssızlık ve kısmetsizlik olarak tabir edilir. Rüya sahibinin hayal kırıklığı yaşayacağı, emekle ve sabırla üzerinde çalıştığı projelerinin tutmayacağı ve bu durum nedeniyle kendisine olan özgüvenini yitireceği anlamına gelir. Rüyada ustura kullanmak. Rüyada ustura kullanmak, rüya sahibinin kendisine güven duymayan ve başarısız olması için elinden geleni yapan art niyetli kişilerin kötü amaçlarına ulaşmalarına ve mutlu olmalarına izin vermeyeceği, onları utandıracağı ile açıklanır. Rüyada tıraş bıçağı görmek. Rüyada tıraş bıçağı görmek, hayırlara yorulur. Rüya sahibinin beklediği güzel ve hayırlı haberi alacağına, istediği yola çıkacağına ya da hayallerini gerçekleştirmek için önemli bir fırsat elde edeceğine rivayet edilir. Rüyada tıraş makinesi görmek. Rüyada tıraş makinesi görmek, rüyayı gören kişinin ağız tadının, keyfinin ve huzurunun kaçacağı, yakınlarının ve ailesinin kendine pek çok konuda muhalefet edeceği, bu durumun kendisini zor durumda bırakacağı şeklinde ifade edilir. Kişi, karmaşık durumların içine düşecek demektir. Rüyada kıllarını tıraş etmek. Rüyada göğsündeki ya da karnındaki kılları tıraş ettiğini görmek kötü ve zor şartlardan kurtulmaya, koltuk altındaki kılların tıraş edilmesi varlıklı kimseler için mülkiyetinin ve parasının daha fazla olacağına, yokluk ve kıtlık çekenler için de bolluğa kavuşmaya delalet eder. Rüyada koltuk altı kılı tıraş etmek. Rüyasında koltuk altını tıraş ederken gören kimse zengin olur ve parasını sürekli olarak gayrimenkullere yatırarak harcar. Bu şekilde rüya gören zengin kişinin parası mal alarak azalırken, fakir olan kimse böyle bir rüya görürse de gün günden zenginleşmeye başlar. Rüyasında koltuk altını tıraş eden erkek ve kadın, evli iseler eşlerinin hayırlı işlerine şahit olurlar. Rüyada avret yerini temizlemek. Rüyada avret yerini temizlemek kurtuluş olarak ifade edilir. Rüyayı gören kişinin derdini, sıkıntısını ve gözyaşını arkasında bırakacağına, güzel günlere kavuşacağına, huzur ve iyilik içinde yaşamaya başlayacağına işaret eder. Kişi ağız tadı ve keyif bulacak demektir. Rüyada kıl görmek. Rüyada kıl görmek sağlıklı ve huzurlu yaşamaya, zenginliğe işaret ederken aynı zamanda gıybet, sorun, sıkıntı, zorluk, can sıkıntısı ve huzursuzluk anlamına da gelmektedir. Bir kişinin rüyasında çok fazla kıllanmış olduğunu görmesi maddi zorluğa düşmesine ve bundan dolayı zor günler geçireceğine delalet eder. Bir kişinin rüyasında vücudunda makul oranda kıl görmesi kazanacağı bir miktar para olarak tabir edilir.
Bir kimsenin rüyasında kıllarla yıkandığını görmesi, o kişinin müsrif olduğuna işaret ederken maddi yükümlülüklerinden kısa sürede kurtularak rahatlayacağına delalet eder. Rüyada kıl yemek ile ve fitne ile elde edilen kazanca ve mala işaret eder. Evli bir kadının rüyasında kıl yediğini görmesi gebe kalacağı ve bir evlat sahibi olacağı anlamına gelir. Rüyada sakal tıraşı olmak. Rüyada sakal tıraşı olmak, çeşitli risk ve tehlikelere rağmen alınacak olan kararları göstermektedir. Bu konu iş ile ilgili olabileceği gibi, gündelik hayatla ilgili de olabilir. Alınacak olan kararların etkisi çevrenize de yansıyacaktır ve zamanla ortaya çıkacak olan sonuçları açısından hem iyi hem de kötü olacaktır. Rüya ile ilgili başka bir yorum da caymak üzerinedir. Yapmayı planladığınız bir konu hakkında faaliyetinize son verme kararı alacaksınız. Buna örnek olarak çeşitli durumlar verilebilir. İyilik yapma isteğinden vazgeçmek bile bu rüya için verilebilecek örneklerdendir. Kalp kırmak konusu da bu rüyanın etkileri arasında bulunmaktadır. Bir yakınınızın kalbini kıracak ve sonrasında oldukça üzüleceksiniz. Rüyada başkasının sakal tıraşı olduğunu görmek. Bu kişinin sizin tanıdıklarınızdan birisi olması halinde, o kişinin etrafındaki düşmanlar simgelenir. Bir tanışıklığınız yoksa bu düşmanların sizin etrafınızda olduğuna yorulur. Bu kişiler size arkadaş olarak görünse de niyetleri iyi değildir. Rüyada sakal tıraşı olurken yüzün kesilmesi. Alınacak olan riskli kararların kötü sonuçlarını sembolize etmektedir. Bu kötü sonuçların ciddi anlamda bir para ve zaman kaybına neden olacağı da bu rüyanın ortaya koyduğu işaretlerdendir. Sabırlı bir şekilde tekrar denemeniz, başarılı olmanızı sağlayacak ve güzel bir dönemi getirecektir. Rüyada kıl koparmak. Rüya sahibi için sıkıntı, dert ve zorluk olarak değerlendirilir. Rüyasında kıl kopardığını gören kişi, malını boş yere bir işe harcayacak ve malından olacak demektir. Rüyada kıllanmak. Bir kişi rüyasında olması gerektiğinden çok daha fazla kıllı olduğunu ve gerçekte kıl çıkmayacak yerlerinde kıl çıkmış olduğunu görürse eğer, rüya sahibinin elinin darlığa düşmesine ve zor günler geçirmesine işaret eder. Çetin ve meşakkatli günler olarak ifade edilir.